Merhaba sayın hocalarım. Osmanlı Devleti'nde fikir akımlarından bahsetmeye çalışacağız. Özellikle on dokuzuncu yüzyıl ve yirminci yüzyılda geçerliliğini koruyacak bu fikir akımları. İlk sırada Osmanlıcılık var. Daha sonra İslamcılık, sonra Türk Turancılık ya da Türkçülük, Batıcılık ve Ademi Merkezilikten bahsetmeye çalışacağız. Osmanlıcılık ikinci Mahmut döneminde ön plana çıkan ve sonrasında da aslında isyanlar başladıktan sonra ön plana çıkan bir fikir akımı. Mantığı nedir peki? Dil, din, ırk ayrımının olmadığı belirtilmeye çalışılmış Osmanlıcılık üst çatısı altında herkesi birleştirme düşüncesidir. Herkes eşit kabul edilmiş. Peki kimlerdir e, bu fikri savunanlar? Namık Kemal, vatan şairi, Şinasi, Tercüman-ı Ahval, Ziya Paşa, Mustafa Reşit Paşa, Mithat Paşa ve Ali Suavi. Balkan Savaşı sonucu sona ermiş. Arnavutluğun bağımsızlığı ile artık Osmancılık fikrinin işe yaramayacağı anlaşılmış. İkinci sırada İslamcılık, ümmetçilik anlayışı var. Özellikle ikinci Abdülhamit Han döneminde ön plana çıkan fikir akımıdır. Halifeliği etkin şekilde kullanmak, Mehmet Akif Ersoy, Cemalettin Afgani, Mustafa Sabri, Ahmet Cevdet Paşa mecelleyi hazırlamıştı. Daha önce de bahsetmiştik. Ee, Osmanlı Devleti'ndeki Medeni Kanun. Onların da savunduğu bir fikir akımı. Birinci Dünya Savaşı'nda sona ermiş. Nedeni de Hicaz Yemen cephesinde özellikle Arapların İngilizlerle anlaşarak Osmanlı Devleti'ne karşı savaşmış olması, bazı Arap kabilelerinin daha doğrusu. E, bu yüzden bu fikir akımının da sona ermesine neden olacak. Bir diğer fikir akımı Turancılık, Türkçülük, Kızıl Elma. Amaç Turan İmparatorluğu, Balkanlardan Orta Asya'ya kadar Türkleri bir çatı altında birleştirme düşüncesi. En önemli savunucusu Ziya Gökalp'tir. Eserleri Kızıl Elma, Türkçülüğün Esasları, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak. Yusuf Akçura, Üç Tarzı Siyaset, İsmail Gaspıralı, Ceditçilik Akımı, Dilde, İşte, Fikirde Birlik, Zeki Velidi Togan, İstanbul Üniversitesi'nde Türkoloji kürsüsünü kurmuş. Cemal Talat Enver Paşalar da uygulayıcısıdır. Özellikle Enver Paşa'nın Kafkas cephesinde Sarıkamış Harekatı bu fikir doğrultusunda yapılmış. Mehmet Emin Yurdakul da temsilcileri içerisinde yer alıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda bu fikir akımı sona erecek. Kafkas cephesinde yaşanılan Sarıkamış faciasından sonra. Bir diğer fikir akımı Batıcılık, diğer adıyla Garpçılık. Lale Devri ile beraber başlamış. Tevfik Fikret, Abdullah Cevdet, Celal Nuri. Bitiş tarihi yok. Özellikle Avrupa'ya uyum sağlamakla güçlenilebileceğini savunulmuş.
E, günümüze kadar da devam eden bir fikir akımı olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer fikir akımı da ademi merkeziyetçilik, yerinden yönetim fikrinin savunulması, federasyon eyalet şeklinde, ekonomide liberalliği savunmuş, Prens Sabahattin tarafından ön plana atılmış, hiçbir zamanda uygulanmamış. bin sekiz yüz elli üç elli altı yıllarındaki Kırım Savaşı ve bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz doksan üç Harbi Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan iki savaş. İki Kırım Savaşı Abdülmecit döneminde yapılırken doksan üç Harbi ikinci Abdülhamit Han döneminde yapılmış. Şimdi Kırım Savaşı ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. Kırım Savaşı bin sekiz yüz elli üç elli altı Sultan Abdülmecit Han dönemi Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan bir savaş. Nedenleri Rusya'nın sıcak denizlere inmek istemesi, Karadeniz ve oradan da Akdeniz, aslında Atlas Okyanusu'na açılma düşüncesi, Boğazları ele geçirmek, İstanbul'a hakim olmak, Panslavizm politikasını Balkanlarda aktif hale getirmek, kutsal yerler meselesi Kudüs, Macar mültecileri sorunu Kırım Savaşı'nın nedeni olmuş. Rusya Osmanlı donanmasını Sinop'ta yakıyor. Rusya savaşı kaybetsin diye Avrupalı devletler Osmanlı'yı desteklemişler. İngiltere, Fransa, Piemonte yani İtalya ve savaşı Osmanlı Devleti, Kırım Savaşı'nı Osmanlı Devleti kazanıyor. Burada önemli olan Paris Konferansı ve arkasından yapılan da Paris Antlaşması bin sekiz yüz elli altı yılında. İki taraf da aldıkları yerleri geri verecek. İki taraf da Karadeniz'de donanma bulundurmayacak. Osmanlı Savaşı kazanmasına rağmen yenik muamelesi görmüştür bu antlaşma ile. Osmanlı Devleti, Osmanlı Avrupa Devleti sayıldı. Bakın burada bir yıldız da konulmuş. K P S S sınavları ve diğer sınavlarda da soruluyor. Yurtdışı öğretmenlik sınavında da daha önce bu soruldu. Paris e, Antlaşması ile Osmanlı Devleti Avrupa Devleti sayıldı. Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü Avrupa devletleri koruyacak maddesi de gene burada önemli. İngiltere'den ilk dış borç alınmış bu dönemde Kırım Savaşı bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı savaşın e, esnasında istikraz deniliyor. İlk kez telgraf hattı kullanıldı. Hemşireliğin kurucusu Florence Nightingale savaşta yer almış. Bu, bu tarz sorular da zaman zaman sorulabiliyor sayın hocalarım. E, bu şöyle sorulabilir. Florence Nightingale hangi savaşta yer almıştır? Hemşireliğin kurucusu gibi veya tam tersi ismi de sorulabilir. Lambalı Kadın Selimiye Kışlası. Osmanlı Islahat Fermanı'nı yayınlamıştır bin sekiz yüz elli altı yılında. Bir diğer önemli savaş da doksan üç Harbi bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz. İkinci Abdülhamit Han döneminde yapılmış Osmanlı-Rusya arasında nedenleri Rusların sıcak denizlere inmek istemesi, Karadeniz, Akdeniz, Boğazları ele geçirmek, İstanbul'a hakim olmak ve Balkanlarda Panslavizmi yayma düşüncesi, yani Slavların tamamını bir araya düş-, toplama düşüncesi. Savaşı önlemek için İstanbul'da Tersane Konferansı düzenlenmiş.
Sonuçsuz. Osmanlı konferansı etkilemek için meşrutiyeti ilan etmiştir. Ruslar Osmanlı'ya savaş açtılar. Doğu'da Kafkas, Batı'da Balkanlar. Doğu Kafkas'ta Gazi Muhtar Paşa genel komutandır. Nene Hatun, e, bu da soru olarak geldi sayın hocalarım. Erzurum Aziziye Tabyası'nda Nene Hatun Kurtuluş Savaşı'nda yoktur. Bunu unutmayalım. Nene Hatun bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nde, doksan üç Harbi'nde yer almaktadır. Buradan soru geldi. Batı Balkanlar Gazi Osman Paşa Plevne kahramanı olarak. Ruslar İstanbul Yeşilköy'e kadar ilerleyince Osmanlı anlaşma istemiş. Ayastefanos Yeşilköy Anlaşması yapılıyor Osmanlı ile Rusya arasında. İngiltere anlaşmayı kabul etmeyince iptal edilmiş. Yerine Berlin Antlaşması imzalanmış. Berlin Antlaşması'na göre Osmanlı ile Rusya arasında yapılan bir antlaşma. Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsızlığını kazanmış. Bu tarz sorular sorulabiliyor. Sırbistan, Karadağ ve Romanya hangi antlaşmayla e, bağımsızlığını kazanmıştır? Berlin Antlaşması. Bulgaristan üçe bölünecek. Ayastefanos'ta bağımsızlığı verilmişti. Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya bırakılacak. Elviye Selase olarak geçiyor. Kars, Ardahan, Batum. Doğu Beyazıt Osmanlı'da kalacak. Ayastefanos'ta Ruslara verilmiş. Ermenilere ıslahat yapılacak. Ermeni meselesi Ayastefanos'ta başlamış. Ermenilere sadık millet denirdi daha önceleri. Artık Ermenilerle ilgili meselelerin de burada başladığını, Ayastefanos'ta başladığını görüyoruz. Bosna Hersek yönetimi geçici olarak Avusturya'ya bırakılmış. Notlar: İngiltere'ye geçici olarak Kıbrıs bırakıldı. bin sekiz yüz seksenide Mısır bırakılmıştı. İkinci Abdülhamit Han doksan üç Harbi'ni gerekçe göstererek meclisi, Busan Meclisi'ni kapatıyordu.
Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.